Sarı önce bağını ölçü, ip örecek. Anahtara takılan yeri. Sonra da aynı şeyi örecek. Bağı.
Şimdi bu yaptığımız şeyin adı top geçirme.
Yok, bu yaptığımızın adı dizleme bağı.
Hı hı. Şuradan alalım.
Giriş kısmı bu.
Bu giriş kısmı dört yeşil dört sarı ipi istediğiniz uzunlukta alıp örmeye başlıyorsunuz bu şekilde.
Bu diz, bu dizleme bağı. Bura anahtara takılacak halkası. Bir sarı, bir yeşil karşılıklı örülecek. Ondan sonra tekrar bir araya gelecek. Dört sarı, dört yeşil olacak o zaman her birisi. Oldu mu? Tam olmuş. Hı. Şimdi şey mi, top geçirme mi olacak?
Evet, hı hı. Top geçirme.
Şimdi yeşiller bir tarafa, sarılar bir tarafa olacak. Böyle. Yeşili dört tanesini öbür dört tane sarının arasından öbür yeşilin yanına alacaksın. Şimdi sarıyı da yeşillerin arasından sarının yanına alacaksın ki top geçirme ola. Böylece örülecek. Şimdi bu dört tane mi?
Gözlüğünü tak. Hı.
Sarıyı yeşillerin arasından geri. Yeşili de sarılar arasından geriye.
Anneanne, bunu sana kim öğretti? Top geçirme örmeyi.
Bunu çocukken hep böyle uğraşırdık, örerdik. Kuzum kimse öğretmeydi bunu. Çocuklukta öğrendiğim kalıyor.
Daha başka da çeşit.
Şimdi bu şekilde ören yok.
Şimdi böylesini kim uğraşıyor? Bizim başka bir şeyimiz yoktu ki. İşte okula gidiyorduk. Okuldan sonra da böyle işler. Benden önce takımlar daha hiç okula da gitmiyordu. Hep böyle el iş, el işi ne? Örgü.
Bunu anahtarlık olarak kullanmayı düşünüyorum.
Hı?
Anahtarlık olarak kullanacağım.
Evet, anahtarlık. Eski gençler başka işi yoktu ki. Örgü örüydü, yün egriydi. Yaz oldu muydu? Zaten işler çıkıyordu. Herkes tarlasına, tapağına gidiyordu. Bunlar kış işiydi. Çorap örüyorlardı, yün egrilerdi. Ondan sonradan da yaz oldu mu egirdıkları yünü çuval, palas, öyle şey dokuylardı, iyilerdi. Tezgah değil de kazıkları çakıyorlardı. Onların üstünden iyi bir dokuylardı. Bir kirkit vardı. Onlara dört tane kazık çakılıydı. Her şeye bir tane, dört tane, iki tane. Onlara da birer tane ağaç uzadıydı. O ipler onun üstünden gide gele gide gele bir sürü ip oluyordu. Ondan sonra dokuylardı onu. Eziyeti de adamın yanları kuruydu ya. Tevin. Ben Fato'nun tevininde alıştım. Kıtırcı Fato. Elde şurasına bir sinci batmış bu eline. Yara olmuş. Dokuyamıyor. Hmm. Rahmetli Bekriye'nin Fatma vardı. Komşumuzun kızı. Ondan oğlağa gidiyordu. Kuzuya gidiyor neyse. Dedi ki gözlüğüm, gözlüğüm Fatma ile verem ne bak gelek tevnimi dokuyor. Halbuki bizim dokumadan haberimiz ne işte uğraşıydık. Örüldü.
Bitti. Hemen hemen.
Bir tane daha geçse.
İyi ya, yeter.
Şu da geçsin ki tükene. Hı.
Çok güzel oldu.
Evet. Renk uyumu falan çok güzel.
Sarıyla yeşil güzel oldu.
Hı.
Şimdi onu da bağlayacağım ucundan. En uzun parçayla.
Bu uzun ipinen böyle dügeceksin ki sökülmeye.
Onu da sıkacağım. Sıkacağım. Bir katta bağlıyorum. Yaklaşık bir sekiz dakikada anahtarlığımız hazır oldu.
Hı hı.
Eline sağlık.
Şimdi anahtarları şuraya takacaksın. Anahtar şeyin üstünde olacak. Bunu şey halkanın içine geçireceğim.
Hı hı.
Son bir tane daha öreyim.